Herkese selam, çizmeye devam. Hadi bakayım. Evet, bugün yine Iron Man 1'deki başka bir zırhı çizmeye çalışacağım. Mark 2. Bu arada en başında gösterdiğim videonun tripodum kırmızılı olan bir ayağı kırık. <laughs> Yani o şekilde beni hala idare ediyor sağ olsun. Ama videonun ilerleyen dakikalarında <clears throat> çok fazla beni idare edemeyecek. O yüzden buradan onu rahmetle anıyoruz diyelim ve videoya devam edelim. Bu arada arkadaşlar çizim yaparken şöyle bir şey keşfettim. Gerçekten çok kullanışlı. Su içebiliyorsunuz. Bunu kaydırmalı atmayacağım çünkü her yerden bulabilirsiniz. Bir de şöyle kola falan takılıyor. Ve bu arada evet, tripodumun ikinci bacağı da kırıldı. Artık sadece pot. Yani <laughs> ne tri ne tu, sadece pot. Şurada böyle içine sıkışmış, ucu kalmış bir şeyler olmuş. O yüzden eski usule geçeceğim. Benim tripodum olmadığı zamanlarda şöyle bir kupa ve karton alıyorsunuz abi. Ayakkabı kartonu kutusu ya da şu şekilde koyup doğru açıyı verdiğiniz zaman hazır. Evet, bunu da artık <laughs> yani <clears throat> el yapımı tripodumuzu da kurduğumuza göre ve tabii öncelikle bir kalemimi açmam gerekiyor. Ondan sonra çizimimize devam edebiliriz. Geçen videoda bahsettiğim bu Marvel'ın filmlerini, daha doğrusu sinematik evreninin filmlerini bitirme işini hallettim. Yani 23 filmi 1,5 haftada falan bitirdim. Hatta son günler günlük 5 ya da 6 film <laughs> izlemiş olabilirim. Yani inanılmaz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. <clears throat> Aynı tadı vermiyor. Çünkü ikinci izleyişimde değişiklik olarak ne oldu? Bütün filmler önüme hazır verilmişti zaten. Yani bekleme sürecim yoktu. Dediğim gibi günlük işte maksimum minimum 2 veya 3 izliyordum zaten de 5'e 6'ya çıktığımda oldu. Hemen bitsin diye.
Şöyle bir şey oldu dezavantaj olarak. İlk izlediğimde mesela seriyi takip ederken işte after credit sahnesine bakıyorsun. Sana gelecek filmle alakalı bir şey sunuyor böyle. Onu heyecanla bekliyorsun falan. İşte bir sene sonra ya da 5 ay sonra falan çıkıyor. Onu izliyorsun. Hatta bazen filmlere gitmeden önce bir önceki filmin after credit sahnesini izleyip gitmişliğim de oldu falan. Yani güzel, küçük zevkler veren güzel triklerdi yani. <clears throat> O yüzden ikinci izleyişimde pek zevk almadım <laughs> yani ama böyle bir sadece yaşlandığımı hissettim. Yani zevk almaktan ziyade çöktüm bayağı yani izleyince. Öyle. Bu aralarda işte dediğim gibi karakter çizimine devam edeceğim. <clears throat> Günlük 10 çizim videom vardı. <laughs> Onu da artık evde kendi başıma devam ettiriyorum. Yani videoyu almamayı tercih ettim. Çünkü beni sarmadı yani. Bu tarz böyle karakter çizimleri, işte ne bileyim filmler hakkında konuşmak falan. Bunlar beni daha mutlu eder diye düşünüyorum. Siz de yorumlarınızı aşağıya artık yani bir şeyler yazın dostum, anladın mı? Aşağı bir şeyler yazın. <laughs> Bir iletişimimiz olsun. İnteraktif bir şey yapalım. Yani abone sayısı arttığında, eğer artarsa <clears throat> gerçekten interaktif şeyler yapmayı düşünüyorum. Sizin görüşlerinizi alıp sizle beraber bir şeyler yapmayı, çizim olur, başka şeyler olur. Yani babanız her şeye açık, anlatabiliyor muyum? Bu arada ben boş yaparken çizimimin sonlarına falan yok. Daha ortasındayız ya, aynen. Daha 4.55. saniye. <clears throat> Öyle yani. Bir interaktif bir şeyimiz olsun. Hani ne bileyim. Bir beraber kanal oluşturalım. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Sevgili abonelerim. Vay be. Yani çevrenizde böyle bu tarz boş boş şeyleri seven ya da ne bileyim yalnız olup kendini bir gruba dahil etmek isteyen varsa kanalıma abone olmasını sağlayabilirsiniz. Mesela kanalımı paylaşabilirsiniz. Belki bir gün beraber Discord kurarız. Ondan sonra kendi sayfamızı açarız. Sonra Instagram DM'den ben size işte sorular sorarım ya da fikir alırım. Onu videoya dönüştürürüz. Ne bileyim, bu tarz şeyler. Gerçekten yapmak isterim yani. Neyse. <laughs> Görüşlerinizi bekliyorum. Bu arada <clears throat> çizim bitti. Bitmiş gibiydi. Ama ben birkaç küçük dokunuş daha eklemek istedim. Çok böyle soluk geldi. Birazcık daha hani açıklaştırmak istedim. Açıklaştırmak nasıl bir terim? <laughs> Yani resimden işte zerre kadar anlamıyorum ama öyle yani. Seviyorum çizmeyi. Ya bir şey zaten iyi yaptığın için değil de zevk aldığın için yaparsan daha güzel olur. Ben gerçekten çizim konusunda çok iyi olduğumu <laughs> düşünmüyorum yani. <clears throat> Sizin de öyle düşünmemenizi tavsiye ederim. Zaten düşünmüyorsunuzdur.
Öyle yani. Diyecek de fazla bir şeyim yok. Evet, son dokunuşları yapıyorum. Bu arada az önce çizdiğim yeri, daha doğrusu boyadığım yeri çekmemişim. Iron Man'in kaskının <laughs> bölümünü. İşte klasik hatalar. Evet. <clears throat> Bu arada emeğe geçen sevgili cam paletime, silgime, tuvalet kağıdı ya da peçeteye ve <clears throat> tabii ki de fincanıma, özellikle de ev yapımı tripoduma çok teşekkürler ve abone olun lan artık.